Edinilen bilgiye göre kaza, Bornova ilçesi Atatürk Mahallesi Barbaros Caddesi üzerinde meydana geldi. İddiaya göre, cadde üzerinde seyir halinde olan Kamil Çakmak idaresindeki plakası olmadığı öne sürülen motosiklet, sürücüsünün yol hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak kaldırıma çarptı. Kazayı gören çevredeki vatandaşların durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemleri alırken, sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde devrilerek sürüklenen motosikletin sürücüsü Kamil Çakmak'ın olay yerinde hayatını kaybettiği, yolcu konumunda bulunan Otey'nin durumunun ağır olduğu belirlendi. Yaralı, ambulans ile Ege Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Hayatını kaybeden Kamil Çakmak'ın cansız bedeni savcının incelemesinin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.